Merhaba arkadaşlar. Karşınızda ikinci dereceden denklemler ve grafiği ile ilgili güzel, öğretici, konuyla ilgili birçok şeyi kavratacak güzel bir soruyla karşınızdayım. Şimdi sorumuza geçelim. Soruda bize ne demiş? Fx eşittir x kare eksi x artı 1 parabolü ile y eşittir 3x eksi 2 doğrusu A ve B noktalarında kesişmektedir. Buna göre A ve B noktalarının orta noktasının koordinatlarının toplamı kaçtır? Şimdi ilk önce yapmamız gereken şu. Fx parabolü ile y eşittir 3x eksi 2 doğrusunu bir gözümüzde canlandıralım. Şimdi benim fx parabolümün kolların yukarıda olduğunu, x karenin baş katsayısının pozitif bir sayı olduğundan bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ve A ve B noktalarından kestiğine göre bu doğru parabolü doğrum da şu şekilde yazmış oluyorum. Bu eşittir y 3x eksi 2 doğrum olmuş oluyor. Bu parabolümde fx eşittir x kare eksi x artı 1 olmuş oluyor. Şimdi A ve B noktalarından kestiğine göre burası ne oluyor? A noktam, burası B noktam ve orta noktasının koordinatlarını soruyor bana. Orta noktası da C noktası olmuş olacak. Şimdi A noktamın apsisi x1, B noktamın apsisine de ben x2 dersem orta nokta bulmanın formülü neydi? X1 artı x2 bölü 2, y1 artı y2 bölü 2 olarak biliyorum. Şimdi x1 ve x2'yi bulabilmem için, apsisleri bulabilmem için ne yapmam gerekiyor? Fx parabolü ile, yani x kare eksi x artı 1 ile doğru mu 3x eksi 2 doğrusunu birbirine eşitliyorum. Buradan ne geliyor? Karşı tarafa attığım zaman x kare eksi 4x artı 3, o da eşittir 0 geliyor. Çarpanlarını ayırdığım zaman x x, burası 1'e 3 geliyor. Eksi eksi x birim 1, x2 değerim de 3 olmuş oluyor. Yani burası 1, burası da 3 olmuş oluyor. O zaman ben bu değerleri getirip C noktasının apsisler formülüne yerine yazarsam 1 artı 3 bölü 2'den ne gelecek? 2 gelecek. Yani benim C noktamın apsisi 2 olmuş olacak. Ondan sonra ordinatını bulabilmem için de ne yapıyorum? Apsisi götürüp doğruda yerine yazıyorum. Y eşittir 3 çarpı 2 eksi 2'den y noktam, yani ordinatım 4 bulunuyor. Benden ne istemişti zaten? Orta noktanın koordinatlarının toplamını istemişti. Orta noktanın koordinatları da 2 artı 4'ten 6 olarak bulunmuş oluyor. Hepinize iyi akşamlar dilerim. İyi çalışmalar.